Yaşayan, hatta yaşadığımız bir hadiseyi paylaşayım. Babasının vefatını bir yıl sonra öğrenen bir evlat.
Hı hı.
Duydunuz mu hiç? Belki Türkiye ortamında duymamış olabilirsiniz ama biz yaşadık bunu. Babası vefat etmiş bir kimsesizler veya bir yaşlılık yurdunda. Daha sonra bunun cenaze işlemleri belediye yapmış. Ki bu bizim üyemiz.
Evet. Ama bilgiler mi gelmiyor?
Bize bilgi gelmiyor.
Evet.
İşte o kartı da yanında değilmiş. Nasıl olduysa bir yıl sonra belediye oğluna ulaşıyor ve 7000 euroluk faturayı kendisinden talep ediyor.
Hı hı. Defin işlemleri için.
Evet. Ve baba evladı bizi arıyor. Babam size üyeymiş, üyeydi. İşte bu, siz tanzim eder misiniz? Bizde yaşıyor gözüküyor. Baktık babası, hayır, babası bir yıl önce vefat etmiş.
Hı hı.
Ve bir yıl sonra oğlu öğreniyor.
Çok ilginç. Evet. Çok ilginç.
Şimdi daha üzücü yönü bu tip durumlarda sorunuzun başında o vardı çünkü gayrimüslim ülkede Yaşıyoruz.
Hı hı.
Gayrimüslim ülkede biz İslam toplumu olarak çözümler üretmezsek gayrimüslim ülkelerin kuralları geçerlidir.
Evet.
Dolayısıyla burada ilk akla gelen yakma olayı gündeme geliyor.
Allah korusun. Evet.
Ve bunlar yakılıyor. Eğer bir fona üye ise ve kimsesizse o fon onun devreye girerek yakmayı kurtarabiliyor.
Hı hı.
Şurada biz bu hakkımızı kullanıyoruz. Bu sağlığında İslami usullere göre defnedilmeyi tercih etmiş, bize kaydolmuş bu konuda.
Hı hı.
O yüzden bu kişinin İslami usullere göre defnedilmesi lazım. Masrafını da biz üstleniyoruz. Dediğimiz zaman kimsesi olmasa da o hakkı kullanıyoruz.
Evet.
O yüzden üye olmanın başka uç örneklerini nasıl anlatabilirim ki? Birçok örnekleri yaşıyoruz.
Evet.